bir litre atık yağ yaklaşık bir milyon litre suyu kullanılamaz, beş milyon litre suyu içilemez hale getiriyor.
Türkiye'de yılda bir buçuk milyon ton bitkisel ve hayvansal yağ kullanılıyor ve üç yüz elli bin ton atık yağ ortaya çıkıyor.
Ancak sadece on beş bin tonu toplanabiliyor.
Geri kalan üç yüz otuz beş bin ton doğaya karışıyor.
Dökülen her bir litre atık yağ
deniz suyu yüzeyinde tabaka oluşturuyor, havadan suya oksijen transferini engelliyor, ekosisteme zarar veriyor ve çevre felaketine yol açıyor.
Bitkilerin köklerini sarıyor, topraktan mineral almalarını engelliyor, ağır metaller nedeniyle bitkileri öldürüyor.
Kuraklığı tetikliyor ve çevre felaketine yol açıyor.
Yeraltı kaynaklarına ulaşarak kirletiyor, içilebilir su kaynaklarını azaltıyor.
Ve çevre felaketine yol açıyor.
Lütfen siz de atık yağlarınızı biriktirin.
Yasalarla yetkilendirilmiş geri dönüşüm firmalarına teslim edin.
Geleceğimiz için, doğamız için, çocuklarımız için.
Yağını dökme, geleceğini kirletme.